Beşin, ya bu dizinin beşinci ödülü oldu. O yüzden tabii e, mutluyum yani karakterin ve dizinin sevilmiş olması bir oyuncuyu her zaman mutlu eder. E, bu da onun bir göstergesiydi. E, organizasyon güzel, deniz üstünde, su üstünde yapılmış bir organizasyon. Umarım e, bu pandemi süreciyle beraber hepimizin en büyük sıkıntısı dünyada. E, aynı bu suyun üstünde olduğumuz gibi her şey su gibi akıp gider inşallah. E, huzura kavuşuruz. Tek temennim o şu anda. Bakalım bundan sonrası için de inşallah e, güzel işler yapmaya devam edeceğiz yani.
Yeni bir proje duyumu aldık.
Ee,
E, reyting rekoru kıran diziye giriyor musunuz? Saç tarzınızı da o yüzden değiştirdiğiniz söyleniyor.
şimdi şöyle bir şey, e, bir proje yapacağım doğru e, aslına bakarsan Eylül ayında ama projeyle alakalı şu an için e, bir bilgi veremiyorum. Şu an sürpriz olsun demekle yetiniyorum. Çok kısa zamanda onunla ilgili zaten e, bilgi alacaksınız yani. Ondan sonrasında da üzerine rahat rahat konuşuruz yani. Şu an çok bir şey söyleyemiyorum.
Peki son olarak e, sizin oynadığınız diziler genellikle reyting kazanıyor karakteri üzerinde ama yeni çıkan reytinglerde aşk ilişkileri oluşmaya başlıyor. P R kısmında yapıyorlar.
Evet.
Siz nasıl bakıyorsunuz? Yani dizi setinde o P R'ı do- doğru buluyor musunuz?
Yani P R, P R konusunu çok e, bilgi sahibi değilim işin açığı. Yani bununla ilgili böyle şeyler yapıldığını seninle birlikte ben de duyuyorum sonuçta sektörde ama buna bir şahit olmuşluğum yok işin açığı. Bununla ilgili çok fazla bilgi sahibi olmadığım için yorum yapmam da doğru olmaz. E, sadece gerçek olan ne varsa her zaman ortaya çıkması, açığa çıkması taraftarı olan bir e, insanım yani. E, bunun reklama dönüşmesi veya işte mış gibi yapmak hiçbir zaman benim tarzım değil yani, onu söyleyebilirim sana.
Yani sonuç sorma nedenim mesela Hande Erçel'le Kerem Bürsin bir P R ilişkisi konuştular. Instagram'da da durmadan hikayeleri. Siz yapar mısınız böyle bir şey?
Ya on, yani o durumu çok takip etmedim. Ee, tam yani bir fikrim yok işin açığı. Ben dediğim gibi diziye katkısı olması e, açısından tabii ki çiftlerin bir arada e, iyi anlaşabilmesi, ne bileyim işte bölüm öncesinde beraber video çekmesi vesaire. Bunlar güzel şeyler. Samimiyet olduğu zaman ekrana yansır. O yüzden partnerimle olabildiğince samimi olma, olmayı tercih ederim. Yani çok iyi anlaşmayı çok isterim bir oyuncu olarak. Ee, onun için de tabii ki paylaşım veya başka bir şey ne gerekiyorsa o anlamda yapılır yani. Bununla ilgili bir sorunum yok.